Merhaba arkadaşlar. Genellikle ulusal konularla ilgilenmekle beraber yerel olmakla birlikte ulusal olması gerektiğini düşündüğüm çalışmaların da yereline geneline bakmadan bu konu, bu video kanalımızda işlemeyi uygun görüyorum. Bu sebeple de böyle bir çalışma ve Türkiye'ye uygulanması gereken bir çalışmayı bugün konumuz ediniyoruz. Adana Merkez İlçe Sarıçam Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ ve Doktorumuz Sayın Hakan Çevik'in öncülüğünde Sarıçam lokalinde, yani Sarıçam ilçe sınırları içerisinde yapmayı düşündükleri bir çalışmayı doktorumuz Sayın Hakan Çevik etraflıca bana anlattı ve ben de bu konunun gerçekten son derece kıymetli bir uygulama olacağını, fakat sınırlarının Sarıçam'la yeterli olmaması gerektiğini ifade ederek Türkiye çapında yaygınlaştırılması gerektiğini düşündüğüm için kendisiyle de oturup detaylıca konuştuk. Bugün de biz bu projeyi, yani Sayın Bilal Uludağ Başkanımızın ve Sayın Doktorumuz Hakan Çevik'in üzerinde mutabık kalarak yakın bir zamanda uygulamaya getir- getirecekleri bu e, çalışmayı e, birazcık da böyle daha detaylandırarak etraflıca bir e, konu edelim. <clears throat> Türk töresinde insanı yaşat ki devlet yaşasın denir. İslam öğretisinde mazluma, ihtiyaç sahibine, hastaya, yolda kalmışa yardımcı olmak gerekir. Bu bağlamda hem töremiz hem de dinimiz olan İslam'ın emirleri örtüşür. Yani bir Türk olarak hem genel kültürümüz, milli kültürümüz, töremiz hem de dinimiz olan İslam'ın öğretileri birbiriyle örtüşür.
Bu anlamda ahiret inancı olması hesabıyla insanların dünyada yaptıkları hayırlı işler, yani dünyadaki insanlara, dünyadaki diğer canlılara, hatta hatta kainatın kendisine karşı saygılı ve iyi davranmak gerekir. Şöyle düşünelim. Hepimiz araç kullanırız. Önümüze çıkan bir kurbağa olduğunda onu tepelememek için direksiyon kırarız. Önümüze çıkan bir canlı hayvan, kedi olur, köpek olur, çarpmamak için hatta hatta daha da ileri gidilerek direksiyon kırıp kendi canını tehlikeye atan insanlarımız var. İşte bunlar hem vicdan, hem Türk, hem de İslam öğretisinin pratiğe yansımalarıdır. Ve hem Türk töresinde hem de İslam öğretisinde iyi insanlar, yani çevresine iyilik yapan insanların ahiret inancımıza göre gideceği yer Türk töresinde uçma, İslam öğretisindeki karşılığı cennet. Yani uçma ile cennet aynı şeydir. Dünyada iyilik yapan insanlar karşılığını cennette görecekler. Kötülük yapan insanlar töreye göre, töremize göre tamu, İslam öğretisine göre cehennem. Yani kötü işler yapmış isek cehenneme, yani tamuya gideceğiz. Peki iyilik dediğimiz şey nedir? Şöyle düşünelim. Hiçbir zorunluluğumuz olmadığı halde örneğin işte suya düşmüş bir karıncayı gördüğümüzde hemen parmağımızla alıp çıkartırız. Bir zorunluluğumuz yoktur. Ama oradan iyilik devşirmeyi düşünürüz. Yani Allah'ın bize yüklediği sorumluluğu yerine getiren bir birey olmak isteriz. İyi bir iş yapmış olduğumuzu düşünürüz. Nihayetinde uçmağı, cenneti hevesleriz, arzu ederiz. İşte bu bağlamda <clears throat> bizim Öğretilere göre hem İslam hem Türk töresi öğretiye göre her insan bu dünyada bir imtihan halindedir. Yani bugün hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. İşte o imtihanın neticesinde iyiliğimiz çok ise uçmağı cennet, kötülüğümüz çok ise tamu cehennemle bu imtihanı netice, neticelendirmiş olacağız. İşte bu imtihan dediğimiz şey Allahu Teala bazen varlık vererek imtihan ediyor, bazen yokluk vererek imtihan ediyor, bazen evladınla imtihan ediyor, bazen de sağlığınla imtihan ediyor. Neticede bunların hepsi Allahu Teala'nın imtihanıdır. İşte bu imtihan edilenlerden sağlık dediğimiz, yani insanın bedensel, ruhsal sağlığı dediğimiz alan biraz da kendine özgü eğitim, bilgi birikimi, şifa, doktorluk gibi daha kapsamlı ve son derece insanlar için ehemmiyetli bir alan. İşte bu alanda Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ ve doktorumuz Sayın Hakan Çevik'in güzel bir çalışması var. Madem ki insan odaklı düşünüyoruz, madem ki insanlara hizmet etmeyi istiyoruz, işte bu bağlamda bu e, sevgili hocalarımızın her ikisi de hocamızdır. Hem Bilal Başkanımız hem e, Hakan hocamız, ikisi de hocamızdır. Bunların yaptıkları bir çalışma benim çok hoşuma gitti ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çalışmayı bir anlatayım. Ee, işte neden yerel kalmaması gerektiğini de bilahare bakalım. Çalışma şu arkadaşlar. Sağlık konusunda dezavantajlı olan hastalar var. Ya da e, tam bir hasta olmamakla birlikte sıkıntılı durumlarda olan insanlarımız var. Örneğin yatalak bir hasta tam bir dezavantajlı hastadır. Onu sürükleyerek hastaneye götürmek, polikliniğe götürmek inanılmaz zor bir iştir.
Buraya artı kronik rahatsızlıkları olan insanlara, yürüme zorluğu çekenlere bu hizmet yine uygundur. Bu bağlamda Doktor Hakan Çevik Bey ve Sayın Bilal Uludağ Başkanımızın ortaklaşa yapacakları bir çalışma ile online muayene, yani doktorumuz telefonuna gelecek hastamızın. İşte bu noktada evinden çıkmadan, bayan ise oturup dizisini izler iken, bay ise gerekinde, gerektiğinde çayını içer iken doktoruyla online olarak muhatap olup ilaçlarını, reçetesini online olarak alacak. Şöyle düşünelim. Bu sadece Sarıçam'ın kırsalı ile ilgili değil. Türkiye'nin kırsalı ile ilgili. Örneğin bir bayanın iki tane ineği var. Rahatsız. Kronik rahatsız, gelip ilacını yazdırabilmek için saatlerce poliklinik kuyruğunda, saatlerce sağlık ocağı kuyruğunda sıra beklemesi o insanın zihinsel olarak geride bıraktığı inekleri beyninin tamamını meşgul edecek. Halbuki yazdıracağı belki bir iki parça ilaçtır. Hem kendinin gelip gitme sorunu, hem oradaki bekleme süresi, belki de hasta yoğunluğundan dolayı doktorun yeterince ilgilenememesi, bunun gibi sebeplerden ötürü o hasta insan belki de sıcakta geldiği için, belki de soğukta geldiği için büyük sorunlar yaşıyor. Hem de işini bırakmak zorunda olduğu için artı daha farklı sorunlar da yaşıyor. İşte bunların önüne geçilecek bir çalışmayı Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ'ın öncülüğünde, yani çekiciliğinde, bir anlamda çekici kuvveti, itici kuvveti ise Sayın Doktorumuz Hakan Çevik'in bu uygulamayı Sarıçam ilçemizde başlatıyor olmaları biz Sarıçamlı olarak beni mutlu etti. İşte bu noktada Sarıçam'ın bundan haberi yok henüz. Ama birilerinin bunu Sarıçam'a da duyurması gerekir. Hastalarının, özellikle kronik hastaların, yatalak hastalarının doktora ulaşım imkanı olmayan demeyelim de zor olan, gelip gitmesi zor olan, yatalak bir hastayı kaldırıp yerinden getirip hastaneye getirip götürmek inanılmaz problemli bir iş. Ha deniz kişi ambulanslar getirebilir ama onlar da işte sıkıntı. Fakat doktor elindeki cep telefonuna gelir ise, ilacını da oradan yazabiliyor ise bu inanılmaz kıymetli bir iştir. Hasta için, hastanın yakınları için, hastanı, hastayı hastaneye götürüp getirmek durumunda olanlar için. İşte bu bana göre son derece kıymetli bir çalışmadır. Şimdi buradan <clears throat> yerelden ulusal boyuta. Sevgili arkadaşlar, dünyanın en kaliteli ürününü de üretseniz, eğer ki bunu pazar edemiyor iseniz, o ürün olduğu, üretildiği yerde kalır. Bu durumda o ürünün tanıtımı yapılması gerekiyor. O ürünün anlatılması gerekiyor. O ürünün reklamının yapılması gerekiyor. İşte Sarıçam Belediye Başkanı Sayın Bilal Uludağ ve Sarıçamlı doktorumuz Hakan Çevik'in yaptığı bu uygulama, işte bu reklamının yapılabilmesi için gerçekten son derece kıymetli bir düzenleme, kıymetli bir çalışma. Bunun Sarıçam sınırları içerisinde kalmaması gerektiğini, Türkiye'deki bütün insanlarımızın bu kıymetli çalışmadan, bu projeden faydalanması gerektiğini düşünüyorum. İşte burada da konuya belki e, siyasi bakılabilir ama ben siyasi bakmıyorum. Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ çok güzel bir çalışmaya imza atıyor. Bunu da çıkıp Türkiye'nin her tarafında göğsünü gere gere anlatabilir. Bu küçük bir park yapma, bilmem ne yapma işi değil. Bu son derece Türkiye adına kıymetli bir çalışma ve herkesin takdirini de kazanacağını düşünüyorum. İşte bu projeyi Hakan Hocam'la birlikte Türkiye geneline yaymaları gerektiğini düşünüyorum. Önder olsunlar ve Türkiye'deki bütün insanlarımız bu kıymetli çalışmadan faydalansınlar.
Ben buradan hem Sayın Belediye Başkanımız Bilal Uludağ'a hem doktorumuz Sayın Hakan Çevik'e teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Esen kalın.